Size bir şey göstereceğim burada. Peygamberler buradadır. Şeriat, hakikat, marifet. Bütün peygamberler buraya gelir, bunu tebliğ ederler. Devlet, millet, adalet, Kur'an, sünnet, hadisler doğrusunda doğruluğun simgesi. Peygamberler doğruluğun simgesidir. Hak ve adaletin bekçileridir. Zalimlere karşı gelirler. Zalimlere dinimizi tebliğ ederler. Bir peygamber, bakın tekrar söyleyeyim, bir peygamber bilerek bir tane şehidin ahını alırsa Cenab-ı Allah onu peygamberlikten atar. Direkt atar. Çünkü o şehit Cenab-ı Allah'ın direkt emanetindedir. Direkt Cenab-ı Allah'ın öfkesini üzerine çeker. Cenab-ı Allah o peygamberi peygamberlikten atar. Bir tane şehidin ahını dünya çekemez. Bu dünyadır. Onlar Cenab-ı Allah'ın emanetindedir. Şimdi Cenab-ı Allah'ın emanetinde olanı incitirsen ne olur? E Cenab-ı Allah'ın büyük bir öfkesini üzerimize çekeriz. Cenab-ı Allah bela gönderir, deprem gönderir, kıtlık gönderir, hastalık gönderir, aklınızı alır, sevdiklerinizi alır, sizi rezil rüsvan eder dünyada, ahirette de o şekilde çıkarsınız. Dinimizi bilen kimse yok ki. Burada ne diyor? Şehitlerine bir damla rahmeti çok gören bir devlet, bir millet yok olmayı hak etmiştir. İyi dinleyin. Peki Alanya'da ne oldu? Alanya'da bir tarafta atölyem, bir tarafta mescidim. Kendi halimde çalışıyorum. Dört bölümlük bir yerdeyim. Aşağı mescitte Süleymancılara hizmet eden seracılar. İyi dinleyin, seracılar Süleymancılara hizmet ediyor. Allah bela gönderiyor. Seralarını alt üst edecek. Ben hiç tanımıyorum. Bana bir kuruş para vermemişler. Bana bir hizmetleri yok. Olsa da biz böyle insanların hizmetini kabul etmeyiz. Ben şeyh hoca da değilim. Gidiyorum diyorum ya işte geçen sene şeye, hırsızlar geldi sizin tarlayı talan etti. Yine gelip talan edecekler. Cenab-ı Allah da seranızı söküp atacak. Hani uçuyordunuz, kaçıyordunuz. Kelimeyi anlayamıyorlar. Koşuyorlar seracılar tarlaya marlaya. İçine giriyorlar. Ya diyor hırsızları bize göster. Neyse ya içeride diyorum hırsızlar. Tekrar sülalece koşuyor. Korkuyorlar. Bir seraya hortum vurması ne demek? O kişinin trilyonluk zararı demek. Artı seneye vurdu diyorum bak. Seneye hırsızlar içeride diye, hırsızlar içeride diye geçen sene seranın borcunu ödeyemediniz. Bu sene hiç ödeyemezsiniz. Süleymancı cemaati tekrar koşuyor, rica ediyor. Allah rızası için bize yardım et. Diyorum valla buzdolabı olmadan bir tane çorba var. on beş gündür dışarıda. Yani buzdolapsız, iş yerinde buzdolabı yoktu Alanya'da. Bir servetin içinde kendi nefsimize bir kibrit çöpü harcayamıyorduk. Çünkü gelirimizi kesen Süleymancı cemaati.
Neyse o esnada dedim on beş günlük dolap yok dedim, bak onu söyleyeyim. Bu çorbayı içerseniz hırsızları göstereceğim. Bunlar korktular, zehirleniriz, ölürüz şöyle. Hakikaten on beş gün dışarıda mercimek çorbası kalmış. İyi ne yapak dediler. Bari dediler, e, seracıları bilenler bilir. Tüp var hemen dedi bari ısıtak on beş günlük dolapsız şeyi, yani bir hepsi zehirlenecek diye. Kaynattırdılar ya bu çorba dedi burcu burcu kokuyor dedi ya, o kadar güzel de tadı var dedi. Bu nasıl on beş gün? Dedim vallahi on beş gündür dolapsız dışarıda duruyordu, sizin için sakladım. Her şeyi durdurdum getirdim dedim. Arabayla gittim. Neyse çorbayı içtiler. O ona baktı, ona baktı dedi. Bunun tadı ne kadar güzel dedi. Biz zehirleniriz diye bekledik. Allah rızası demek, Ebu hayat demek. Hırsızlar dedim seranızdaki serayı bozduktan sonra o yeşil domateslerin bütününü toplayın bana getirin. Büyük bir felaket gelecek. Hizmet ettiğiniz yerler şeytani insanlar, bir de lanetlenmiş insanlar, onların yüzünden siz araya gitmeyin. Abo anladılar, israf ediyorlar, çöpe atıyorlar o yeşil yeşil domatesleri. Adana'ya geldim. Ana dedim arabayla. Ana dedim hırsızları getirdim. Oh dedi yine başıma iş açtın. Hani nerede hırsızlar? <laughs> Sağa sola bakıyor kadıncağız. Bir baktı kasa kasa yeşil domates. Hani dedi, ana dedim işte hırsızlar bunlar. İsraf, israf, israf. Ne olursa olsun israfta öncü bir ülkeyiz. Neyse annem aldı dedi yine başımıza iş açtın. Ne oldu oğlum? Ana dedim çok büyük felaketler gelecek. Zalimler lanetlendiler. O lanetlenenlerin yüzünde Allah bizi de helak edecek dedim. <laughs> Süleymancı cemaate. Neyse o, turşu yaptık. Her yere dağıttık. Adıyaman, Urfa hayrımıza yani parasız. Allah sırf bize yaptıkları kötülük ve lanetlenmiş cemaat bugün devletin birimini kuşatmış. Nasıl lanetlenmişler? Beş dakika. Ha iyi, TikTok alır bunu. Öbür yerlere de atarım. Nasıl lanetlenmişler? Şimdi Alanya'dayken buna benzer hadiseler olunca bir tane kedi işkenceyle öldürmek istemişler. Ondan sonra gözünü oymuşlar. Hayvan can çekişiyordu. Bir arkadaşın oradan baktım bir kedi sadece hafif bir sesi geliyor. Miyav diye. Yani ölecek küçük minik bir kedi. YouTube'da var şeyi. E, videoları aldım. Yani ölecekti hayvan. Neyse cebimde para da bırakmadılar. Alışveriş yok. E, mama da alamadım. Ona süt, kendime biraz yumurta ekmek yedik. iki üç gün içerisinde hayvana Cenab-ı Allah o oydukları gözü yeniden verdi. Hayvan canlandı. Bakın Ebu hayat vardır. Allah yolunda hizmette Ebu hayat vardır. Gerçek Müslümanlar Allah için hizmet ettikçe onların hürmetine gayrimüslimler Eftiklenir, kainat ayaktadır. Bugün Müslümanlar gayrimüslimlere kurban olarak veriliyorsa kusura bakmayın, dininizde bir eksiklik var, yolunuz, istikametiniz ters. Neyse buradasınız yani, doğruyu söyleyeceğim. Ondan sonra hemen bir apar topar toplantılar, şu bu, bu adam Siirt, Tilo'da, inzivada çıkan adam, ahir zamanda beklenen adam, Allah için bir şeyler yaparsa bütün Türk milletinin üzerindeki mebal kalkar, Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle bütünleşirler, bizim zevk-ü sefamız, sapıklığımız biter diyerekten her ne olursa olsun bu adamı öldürüp burayı dağıtacağız diye güzel bağda toplantı yaptılar, bayrakları attılar, oralar cayır cayır yandılar. Köşe bucak kaçıyordu, dünyayı kurtaran soytarılar kendi evlerini bıraktılar. Alanya'da Güzelbağ komple o villaları çaldıkları, çırptıklarıyla yanarken köşe bucak kaçtılar. La oğlum hani dünyayı kurtarıyordunuz? Aslında Cenab-ı Allah'ın ilahi bir uyarısıydı onlara. Neyse demek istediğim e, oradakilere, cemaat mensuplarına dedim, bizi sattığınız abileriniz sizi kurtarsın bundan sonra. Şehitlerin ahını kim almaya cesaret edebilir? Bilerek orayı yağmaladılar. Sırf Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelmesin. Yani şehitlerimize bir damla rahmet gitmesin, zevk-i sefamız, sapıklığımız bitmesin diye bu lanetlenmiş insanlar devletin biriminde aldığı lokma bile haram. Alanya'da benim infazımı verdiler. Adana'da Süleymancılar başı çekiyor. Hatay'ın Erdin ilçesi Süleymancılar. Niye? Suriye'de, doğuda bizim askerlerimizi şehit edeceğini biz de biliyorduk, onlar da biliyordu. Ne yaptılar? Savcılık Türkiye'de son darbeyi durdurabilecek tek bir adam var. O bölgeye geliyor dedi. Oradaki gayrimeşru işler yapan uyuştu hepsine haber verdi bu adamı öldürtürün diye. Bu savcının ne işi var devletin biriminde ya? O askeriyede üç beş tane çarçakal koskoca Türkiye'nin namus ve şerefinin bekçilerinin katliamını yapıyor. Alın lan o üç tane soytarıyı. Kötülerin bedelini iyiler öder de bu kötülüğü kimse bedelini kaldıramaz. Neyse Alanya'dan geldim Adana'da. Nedir? Şehitlerimizin ahından dolayı bu ülke dünya tehlikede. Anlatıyorum size, anlamıyorsunuz. Size dinimizin haricinde her şeyi söylemişler. Uçuyorsunuz, kaçıyorsunuz. Bizim dinimiz hak adalet üzerine gelmiş. bin dokuz yüz doksan üçte değerli vatan evlatlarına sahip çıkamadık. Katliamını kime yaptırdılar? Size yaptırdılar. Bakın, bak burada hepiniz. Bunların hiçbiri kaldıramaz şehitlerimize. Recep Tayyip Erdoğan'ın sarayını, tahtını da başına yıkar. Bu ülkeyi de Cenab-ı Allah alt üst eder. Bak oranın kilidini değiştirdiler, sokağa attılar, feryat ettim. O hasta halimle çökmeye başlıyor. Aslında Cenab-ı Allah'ın size ilahi bir uyarısıdır.
Ve o uyarıya kimse icabet etmiyor. Hastayım, gelin bu malzemeyi alalım. Hastayım, bunlar e, bu malzemeyi yağmalayacak. Sizin de bunların da bu felaketine. Bugün bunlar orayı yağmalarken götü boklu bir savcıya güvenip, lan o götü boklu Süleymancı'nın savcısını kim kurtaracak? Valiyi kim kurtaracak? Emniyet müdürünü kim kurtaracak? Hepsi buradadır yani, buradasınız. Bunlar nereye yapsak Allah rızası için yağmaladılar, yağmaladılar. Allah muhafaza. Bir şehidin ahını bir peygamber dahi kaldıramaz. Peygamberlikten atılırken siz peygamberlerden daha mı üstünsünüz? Dünyayı yok edecekler ha, haberiniz olsun. Bu akıl hastaların devletin biriminde ne işi var ya?